Sevgili seyirciler, Royaltech Tarım'ın distribütörlüğünü yaptığı, burada da görmüş olduğunuz gibi Symborg mikro e, organizmaları üreten firmanın e, temsilcisiyle beraberiz. Halil Ural, e, satış müdürü kendisi. E, şimdi e, İspanyol menşeli bir firma. E, neler üretiyorlar, bu konuda bilgi alacağız. Halil Bey merhaba.
Merhabalar. Ee, ismim Halil Ural. Ee, firmada satış müdürü olarak çalışmaktayım. Symborg, e, İspanyol menşeli, e, tarımda e, mikroorganizma üzerine çalışan bir firma. Türkiye'de iki bin on altı yılında yapılandık. E, altı senedir e, Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. E, iki bin yirmi bir yılında e, Konya bölgesinde Royaltech Tarım'la tanıştık. E, ürünlerimizin distribütörlüğünü bütün İç Anadolu bölgesinde yapmaktalar. E, tamamen e, mikroorganizmalar üzerine çalışan on binden fazla databankında mikroorganizma olan ve seçil-, seçilmiş, selekte edilmiş patentli mikroorganizmalarla çalışıyoruz. Bunlar e, bakteri grupları, e, funguslar, e, bakteri ve fungus e, karışık kokteyl gruplar. E, a-, bunun yanında, e, iki bin yirmi bir yılı itibariyle, e, İspanya'da, e, Avrupa'nın en büyük ikinci, e, amino asit, e, üretim tesisini kurduk. Tamamen hid-, e, hidroliz yöntemiyle üretim yapacak. E, bu konuda da, e, Türkiye'de de, e, ruhsatlama çalışmalarına başlıyoruz. E, bunun dışında, e, Türkiye, dünyada, e, Corteva ile bir işbirliği yaptık yine iki bin yirmi bir yılında. Burada Bulien diye bir, e, mikroorganizma üzerine çalıştığımız bir ürün vardı. E, onun bütün dü-, tüm dünyadaki dağıtımını, satış organizasyonunu, e, Corteva yapacak.
Peki e, vatandaşın, halkın anlayacağı dilden konuşursak, e, bu mikroorganizmalar e, ne işe yarıyor? Vatandaş neden e, bu e, üretmiş olduğumuz bakterileri kullanmalı?
Şimdi mikroorganizmalar, e, e, kökte çalışan mikroorganizmalar var. E, tamamen, e, bitkinin kök yapısını güçlendirip, e, bitki besin elementlerinin topraktan daha iyi almasını sağlayan. İkincisi rizosfer bölgesinde çalıştığımız dedim, yani kök bölgesine yakın tamamen, e, eski toprağı yenileyen, toprağı, e, tekrar yirmi otuz sene önceki toprak diyelim çiftçilerimizin anlayacağı gibi o hale getiren mikroorganizmalar var. Üçüncüsü gene, e, kök bölgesine yakın fun-, e, topraktaki patojenlerle beslenen mikroorganizmalar var. Bu da kök hastalıklarına karşı, e, koruma sağlayan mikroorganizmalar var. E, dördüncüsü işte az önce bahsettim. E, havadaki serbest azotu bitkiye, yani yaprağa bağlayan, bitki ne zaman azot ihtiyacı hissettikçe, e, bitki bünyesinde çalışan, e, teknolojik, <laughs> teknolojisi çok yüksek, e, evet, teknolojisi çok yüksek bir, e, bakteriye de mevcuduz.
Akıllı bir canlı o zaman.
E, bu şekilde tabii üreticilerimizin, e, Daha sağlıklı, çevreye duyarlı, doğal e, bir üretim yapmasını e, sağlıyoruz. Bunun yanında ürünlerimiz e, drone teknolojisiyle kullanılabiliyor.
Öyle mi?
E, ve efektif olarak yani bunu e, Amerika'daki şubelerimizde, e, Brezilya'daki, Ş- Şili'deki, Latam'daki ş- şubelerimizde e, drone e, uygulama yaptırtıyoruz.
Evet. Dolayısıyla e, hem drone'ları hem Royaltech'in hem de Royal Life'ın e, kullanacağı e, ürünler var. E, peki Türkiye'de organik madde yönünden Türkiye'deki topraklar maalesef çok fakir. E, belki bilinçsiz e, ekimden de kaynaklanan aşırı bir yüklenme var ve birinin altına düşmüş çok toprak var. Bu bakteriler toprağın organik yapısında canlandırıyor mu?
Tabii şimdi e, mesela bizde e, az önce dedim e, hem hem bakteri ve hem fungus kaynaklı. Fungus dediğimiz faydalı fungus. İçerikli ürünler var. Bunlar e, topraktaki e, toprakta bulunan azotu mesela parçalayan, toprakta bulunan fosforu parçalayan, bitki tarafından alınamayan fakat toprakta olan e, mi- besin elementlerini parçalayarak bitki bitkiye hızlı bir şekilde aldırmaya sağlayan mikroorganizmalar var. Dolayısıyla topraktaki popülasyon düştüğü için Ee, insanlar sürekli gübre kullanarak fakat gübrenin etkisini tam e, artık alamadığı için eski sisteme e, çeviren mikroorganizmalar var. E, bu da e, tabii topraktaki organik yapıyı değiştirdiği için e, daha faydalı oluyor.
Ee, bunun e, tabii medyada da yer alması lazım. Ben e, önceden de duymuştum ama hiç konuşma şansımız olmamıştı. E, bu manada hem tarla bitkilerinde hem de seralarda da kullanılıyor artık.
Şimdi ürünlerimiz bütün e, bitkilerde kullanılıyor. Tarla grubu, e, meyvecilik grubu ve sera grubu. E, yani şöyle söyleyeyim, e, her her türlü ürüne e, hitap edecek. E,
Yani yaprağı olan her ürüne diyebilir miyiz?
yaprak ve kökü olan her ürüne, e, her üründe kullanabiliriz.
Yani bunu e, çiçeklerde de kullanılabilir.
Tabii ki, tabii ki. Ee, ya şimdi şöyle e, uygulama yöntemleri hem damlama sulama yöntemi, hem yağmurlama sulama yöntemi, hem de mikrogranül e, yapıda olan e, ürünlerimiz var. Dolayısıyla üreticilerimiz serada evet damlama sulama yöntemini kullanıyor, damlama sulama yöntemiyle kullanılıyor. Açık tarla grubunda e, gene yağmurlama sulama, tohum kaplama e, veya e, holderle üst, yani üst uygulama e, şeklinde ürünlerimizi kullanabiliyorlar.
Peki çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. İyi günler.
Sevgili seyirciler, e, beyefendinin anlatmış olduğu gibi Symborg ürünleri e, gerçekten muhteşem ürünler. Ben bu kadar olduğunu da bilmiyordum ama e, toprağın organik madde oranını artırması önemli bir avantaj. E, serbest dolaş, dolaşan azotu bitkiye kazandıran, bitkinin ihtiyacı olduğunda bitkiyle çalışan e, bakterilerin olması avantaj. Hem kökten de kök üstü bölgesinde çalıştığını söyledi. Yani bir bitkinin ihtiyacını doğal yollardan karşılayan bakteriler, mikroorganizmalar üretiyorlar.
E, bunları İç Anadolu bölgesinde Royaltech Tarım'da bulabilirsiniz. Royaltech Tarım'ı da hem sosyal medyadan hem de web sitesinden iletişim bilgilerini bulabilirsiniz.